Katlamak için daha neler yapabiliriz? Bugün gün boyunca İzmirliler ile bunları istişare edeceğiz. Türkiye buluşmaları kapsamında İzmir ziyaretimizi gerçekleştireceğiz. Milletvekili, M K Y K üyesi yirmi yedi arkadaşımız İzmir'in çok farklı bölgelerinde, ilçelerinde halkımızın nabzını tutacaklar, halkımızı can kulağıyla dinleyecekler. Bizim siyasi anlayışımız seçimden seçime değil, her zaman vatandaşımız ile buluşmayı öngörür. Yerelde ve genelde oluşturduğumuz politikalarda esas aldığımız, e, temel halkımızın talepleri ve beklentileridir. AK Parti milletin kurduğu, biz, e, kurucularımızın sadece tabelasını astığı bir partidir. Milletin değerlerinden beslenen, milletin geleneğinden beslenen bir partidir. Dolayısıyla bizim rotamızı da, gelecek perspektifimizi de milletimiz çizmektedir. Bugün bir kongre sürecine başlamış durumdayız. Onunla eş zamanlı olarak Türkiye buluşmalarının yapılması da son derece anlamlı, e, diye düşünüyorum. Bu süreçlerde de, e, halkımızın yine bizlerden taleplerini, beklentilerini, eleştirilerini, önerilerini alarak kendimize yeni bir yol haritası şekillendireceğiz.